Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi yaralı bir kuş yakaladım. Şöyle göstereyim. Biraz yem su koydum. Şöyle gördüğünüz gibi teki kanadı kopmuş. Kediler herhalde koparmış olabilir. Şöyle şu kanadına bakın ufacık, şu kanadına bakın büsbüyük. Şöyle biraz arpa koydum yemesi için. Sizce ne yapmalıyım? Bu kanadını nasıl tedavi uygulayabilirim? Dışarıda bırakmak istemiyorum. Kediler falan yakalamasın diye. Direkt kaldırımda buldum. Yapışmıştı öyle yere. Öyle yere. Ölmüş zannettim. Ölmemişti. Aldım elime. Şöyle şu halde. Kanadı kopmuş. Ne yapmalıyım sizce arkadaşlar? Yani ne yapmamı gerektiğini bilmiyorum. Ne yapmamı gerektiğini bilen varsa yorumlar kısmına yazsın. Kuşa at bırakmak istemiyorum dışarıda. Kediler yer. Yazığım geliyor. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.